Hocam hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bugün aile danışmanlığımızın e, yeni bir oturumunu yapıyoruz. Bu hakkında, bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kariyer Akademi ve böyle bir kurumda böyle bir kurs almak ayrı bir onur zaten. Sonrasında yapılacak olan sınavla birlikte Milli Eğitim onaylı bir sertifikaya sahip olup farklı alanlarda çalışabiliyor olmak da farklı bir duygu. Ee, şimdi bunun dışında hangi duygumu özellikle almak istediğinizi merak ediyorum. Bu soruyu da ben size soruyorum.
Tamam. E, eğitim süreci nasıl geçti? Bu oturum nasıl tamamlandı?
Hmm. Şimdi kariyerin tabii ki hem bir aile üyesi hem de kursiyeri olarak şunu söylemek istiyorum açıkçası. Hem online eğitimler hem canlı eğitimler hem de geri bildirimler, geri feedbacklerle birlikte ve sonrasında mesela kursiyer olarak mezun ol, olunmasına rağmen hocaların veya sizlerin her an, her dakika yardıma hazır olmaları da bence büyük bir artı. Tabii ki yani uygulamalar, yardımlar, eğitim danışmanlıkları. Şunu da söylüyorum, bir aile olarak, ekip olarak karşınızda bir kurumu görebilmek şu an online sistemde bu büyük bir güven açıkçası. Ben bunu yaşadım ve şunu da söylüyorum burada, iki kez farklı kurumdan aldığım farklı eğitimlerde de ciddi anlamda kandırıldım. Yani güvenli, emin yerde olduklarını özellikle arkadaşlara söylemek istiyorum.
Tamam. Buradan e, katılmak isteyen öğrencilerimize bir eğitmenimiz olarak bir şeyler söylemek ister misiniz kameraya bakın?
E, açıkçası şunu söylemek istiyorum. Yaşam boyu eğitim, öğretim ve değişim devam ediyor. Hayat bir değişimden ibaret. Eğitim her an, her dakika bizim ihtiyacımız. Ben kendi farkındalığını arttırmak isteyen herkesi kariyere bekliyorum.